Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Selim. CodeIgniter ile alışveriş sepeti eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğitimimizin bu videosunda sepet kısmını yapacağız ve sepetteki ürünleri listeleyeceğiz. VS VS. Şimdi dilerseniz başlayalım ve şu Home View'i ben yine kullanacağım da Shopping Cart'a geliyorum. Şuradaki buraya diyorum ki this load view sepet view, tamam mı? Pardon, cart view diyelim de. Çünkü dosya isimleri İngilizce olacak demiştik. Şu an gerçekten çorba oldu da. Neyse. Cart view. Şuradaki home view'deki her şeyi alıyorum. Cart view'e aktarıyorum. Ve şuradaki kısmı sileceğim. Tabi yine biz o kısmı yeni yapacağız da. Şu kısımdaki şeyleri de sileceğim. Evet. Sepet diyelim. Sepet yine üstte kalsın bu kısım. Evet. Sayfayı yeniliyorum. Tamamdır. Herhangi bir sorunu yok. Şimdi şu ortaya tablo halinde sepeti göster yapacağız. Bootstrap 4 ne diyelim? Response table diyelim şuradan da. Hatta şuradan da alabiliriz ya aslında. Şuradan search'ten table dediğimiz zaman, evet. Buradan responsive olanı alacağız. Responsive neredesin? Evet, burada. Evet. Nereye yapacağız bunu? Şuraya. Evet. Table, table tire hover diyerek üzerinde yapalım. Şimdi burada şöyle bir şey yapabiliriz. Şu öncelikle şu tepeye diyelim ki if count neydi bizim sepet saydırma itemimiz? This cart contents sıfırdan büyükse görünsün. Eğer sıfırdan büyük değilse desin ki bize, pardon, echo div class alert alert danger sepetinizde ürün yok desin ve div olarak kapatsın bunu. Tamam. Evet. Burada Bunları yapalım ve başlıkları yazmaya başlayalım. Diyelim ki TH ürün ID'si TH, gerçi ürün ID'sine lüzum yok. Ürün adı olsun. TH ürün adet TH TH birim fiyat TH TH, evet şöyle toplam fiyat TH, evet. Ve buraya gelelim, diyelim ki T body. Evet, burada diyeceğiz ki şu bu arada TR olacak. Şunların arasında olacak. Evet. Şu da şöyle gelebilir. Tamam. TR. Burada diyeceğim ki döngüyü alacağım artık. For each this cart contents as ne diyelim mesela? Ürün diyelim. Evet. Diyeceğim ki tr, evet, td'lerde başlayacağım artık. Buraya diyeceğim ki echo ürün, ne dedik? Ürün adı. Ne gönderdik biz? Name. Sepete gönderdiklerimizi yazıyoruz buraya. Dikkat edin. Buraya KTY dedim. Birim fiyat. Ne olacak burada? Price ve bir de sub total kısmı olacak. Evet, isterseniz bir kontrol edelim. İğrenç bir görüntü var. Neden öyle oldu ki? Şuradaki kısımdan mı oldu yoksa? Call. Şundan olmuştur büyük ihtimalle. Şunu bir sileyim komple de. Evet. Gördüğünüz üzere sepetteki fiyatlarımızı yazdırdık. Şunları da ekleyebiliriz. Evet, 8 tane var. Birim fiyatı bu. Toplam fiyatı bu. Ve bunların yanına TH TH diyelim. İşlem diyelim buna da. Buna diyelim ki a href ne diyelim? Sepetten çıkar. A diyelim. Ve class btn btn tire danger desin. Pardon, şu olmayacak. Evet. Şu işlem yani biraz buton büyük oldu da neyse. On click return confirm diyelim. Ne olsun? Onaylıyor musunuz? Mesela.
Sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Şimdi isterseniz bir de en alt kısma bir yere şey yapalım. Hem genel tutarı yazdıralım hem de sepeti boşalt kısmını yapalım. Şu table'ın altına bir yere, şuraya bir yere diyelim ki div class pull right. Evet, buraya diyelim ki h2 içerisinde genel toplam PHP echo cart this cart total desin ve buraya, evet, genel toplam burası. Lan iyi ki right dedik ha. İlla bizi eski yönteme mi yapacaksın? Tamam. Genel toplam, hatta H3 diyelim. Çok büyük oldu bu. H3. H4 olabilir aslında. H4. H4. Evet. Bir de bunun altına, hatta üstüne de olabilir. Şuraya bir yapabiliriz. Diyelim ki a href yine sepeti boşalt diyebiliriz. A diyelim. Buna da class btn btn warning diyebiliriz ve yine şu kısmını alabiliriz. Alalım. Evet, sayfayı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi şunların arasında bir boşluk bırakalım. Tabii bu boşluk olmadı. Şu A'nın class'ına mb-4 diyelim o zaman. Evet. Bir sıkıntı yok. Şununla da arasına bir şey bırakalım. Mb-4, pardon, şu değil de table ile arasına olacak. Şurası, evet. Mb-4 diyelim. Şu olması gerekiyor. Evet. Tamam. O da çalışıyor, o da çalışıyor. Bir de şu ürün adetlerinin yanına şuraya KTY kısmının olduğu yere. Buraya yine sepete eklerken ki yaptığımız kısım vardı ya. Hani bir tane JS yaptık ya. Buraya da yine aynısını yapacağız. Tamam mı? Diyeceğim ki buraya bir tane input type number placeholder adet diyeceğim ve buna name ürün adet diyeceğim. ID eşittir echo üründen gelen ne vardı bizim? Row ID'miz vardı değil mi? Ya, nereye yazdırmıştık biz onu? Row ID şu. Ya da ID de olabilir. Hiç fark etmez. Aynı şey.
Evet, row ID'ye göre yazdırabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Ve buraya bir de buton type buton olacak. Ve name adet güncelle olsun. Ve buraya da diyelim ki güncelle olsun, buton olarak kalsın. Şimdi sayfayı yeniliyorum. Çok güzel bir şekilde görüntüsü oldu. Mükemmel oldu yani, anlatamam. Class form control olsun. Ve col md 4 mü olsun, bu 2 mi olsun? Col form control col md, neyse. Tamam, böyle kalsın, sıkıntı yok. Buton class'ı da diyorum ki btn btn primary diyebiliriz. Evet, şu anki mevcut adeti 5. Burada güncelle dediğimiz anda güncelleyecek falan filan. Ya tasarıma çok takılmak istemiyorum şu an. Hani çünkü zamanı cidden bayağı bir alıyor ve ben tasarımdan nefret ediyorum. Şimdi isterseniz gelin öncelikle tek tek ürünleri silmeyi yapalım. Sonra tamamen sepeti boşaltmayı yapalım ve en son ürün güncellemeyi yapalım. Dersimizi bitirelim. Tamam mı? Tersten gidiyormuşuz gibi oluyorum, farkındayım ama ben böyle giderek daha rahat hissediyorum. Evet, buraya geliyorum, diyorum ki echo base URL. Diyorum ki shopping cart ne diyelim? Add dedik değil mi ona da? Buna da remove diyelim. Remove ne diyeceğiz bir de buraya? Üründen gelen row ID. Evet. Şimdi shopping kısmına geliyorum. Add kısmının altına şuraya diyorum ki public function remove. Gelen bir parametre var değil mi? Echo ID yazdıralım bakalım, gene geliyor. Mesela Asus'a tıklıyorum. Gördünüz mü? Asus'a ait bir row ID var. Benzersiz bir row ID. Şimdi bunun mantığı nedir? Sepetteki ürünün adetini sıfır yaptırmaktır değil mi? Konuşamadım. Sepetteki adetin fiyatını sıfır yaptırdığımız anda işlemimiz düzelecek aslında. Hani işlemimiz olacak. Pardon, düzelecek derken ne zaman baba? Hani mezara girince mi falan? Evet. ID gelmediyse bunu base URL'e at. Evet. Şimdi burada diyeceğim ki ürünün adetini sıfır olarak güncelle. Yani veri eşittir array Diyeceğim ki burada row ID. Bu row ID bu arada sepetten gelen row ID'ye eşitleyeceğiz ya. O yüzden ID ve bu row ID'nin KTY kısmını, yani QTY, hani quantity var ya, sayı kısmını 0 yap. Ve bu gelen verilere göre de this cart update et veriyi ve sonra tekrar base URL sepetim, pardon, shopping cart dön. Tamam mı? Ürün silmeyi yaptık. Mesela ve şimdi buradayım. Ben Asus'u üründen çıkartacağım. Pardon, sepetten çıkartacağım. Tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Asus gitti. Genel toplam güncellendi. Buradaki listeden kayboldu. Lenovo'yu çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Tertemiz çalışıyor. Bir de sepeti boşalt işlemini yapalım. İsterseniz gelin onu yapalım. Buraya diyorum ki gelip PHP echo base URL. Ben şu an neredeyim? Base URL. Evet. Diyeceğim ki buna shopping cart, ne diyelim? Empty cart. Empty cart. Evet. Şöyle bir şey yapabiliriz. Yine buraya geliyorum, diyorum ki public function empty cart. Burada ne diyeceğim? Tamamen sepeti sildirdiğim için this cart destroy. Evet. Aslında session destroy'dan aklınıza gelebilir burası. Yine aynı şekilde bunu da sepetime yönlendirebilirim. Aslında sepete yönlendirdiği zaman sepetinizde ürün yok diyecektir ama bir kontrol edelim. Hem de onu denemiş oluruz. Sepeti boşalt diyorum. Onaylıyorum. Gördüğünüz gibi sepetinizde herhangi bir ürün yok ve bunun da değeri sıfıra döndü. Bunu direktman aslında ana sayfaya atsa daha iyi olur. Evet. Şimdi ana sayfaya gelelim. Buradan 10 tane ekledim. Evet. Sepetimize gittik. Geri geldim. 5 tane ekledim. Sepetimize gittik. Evet. Herhangi bir sorunumuz yok. Şimdi bir de adetleri güncelleyelim. Tamam mı? Evet. Şimdi ilk başta biz nasıl işlem yapmıştık? Hemen Home view'e gidelim. Buradaki butonumuza bir kontrol edelim. Bakalım nasıl bir veriler göndermişiz. Bakın burada gördünüz mü? Data ürün adı ve aslında aynı sepetteki ürünü teker teker silme mantığı gibi düşünebilirsiniz bunu. Şimdi data ürün ID'sine göre bir veri göndereceğiz ve nerede burası? Şurası. Evet, burada diyeceğim ki data ürün, evet, row ID'si. Şunu çekeceğim direkt.
Evet, row ID'si. Ve buton class. Evet, şuraya da diyeceğim ki adet güncelle. Adet güncelle butonuna basıldığı anda ne yapacak? İlgili ürünün adetini girilen sayı ile güncelleyecek. Nasıl? Mesela bakın burada da aynı şekilde yapmışız. ID aynı şekilde. Şimdi gelin şuradaki JS kısmını ona göre uyarlayalım. Bunu aynı şekilde kopyalıyorum. Tamam mı? Card view kısmına geliyorum. Burada en alta gelip body'den bir tık sonra bunu yapıştırıyorum. Sonra sepete ekle değil, ne yapmıştık biz class ismini? Butondaki class ismini adet güncelle. Adet güncelle butonuna basıldığı anda ürünün ID'sini aldı. Değil mi? Ne yapacak bir de? Ürün adetini alacak. Şunları siliyorum. Ne yaptı? This ürün ID'si aldı. Gayet güzel. Ürün adeti sıfırdan büyükse çalışsın dedik. Güzel bir şekilde dedik bunu da. Shopping cart update'e göndersin bunu. Tamam mı? Neyi göndersin? Ürün ID'sini ve adetini göndersin. Çünkü diğerlerine bizim ihtiyacımız yok. Aynı şekilde şunları da kontrol ederiz. Adet belirtin ve ürün adeti güncellendi desin ve tabii ki burada da direktman işlemi aslında yenilesin. Reload olsun burası da. Evet, isterseniz bir şunun çalışıyor mu diye bir kontrol edelim. Alert çalıştı desin mesela, tamam mı? Çalıştı. Evet, sayfayı bir yenileyelim. Tıklıyorum, çalıştı. Tamam. Herhangi bir sorun yok. Update kısmına şimdi göndereceğiz. Shopping cart kısmına geliyorum. Empty cart add. Şurada yapabiliriz. Public function update. Tamam mı? Buraya diyeceğim ki eğer bir post işlemi var ise hemen şu yukarıdaki ekleme kısmı var ya, onun gibi de yapabiliriz aslında. Şu kısım gibi yapabiliriz. Şöyle şunları alalım aynısına. Post kısmına geliyorum, yapıştırıyorum bunu aynı şekilde. Card view kısmına gelelim. Ne yapmışız? Ürün ID ve ürün adet göndermişiz, değil mi? Ürün adet sıfırdan büyükse burası. Ürün var mı burası. Ve şurada ürün ID'si, bakın şu ürün var mı kısmını burada yapamayız. Çünkü neden? Biz burada row ID'ye göre gönderdik cart kısmında. O yüzden şuradaki kısmı geliyorum. Bunu row ID değil de normal ID olarak da yapabiliriz. Neden? Çünkü neden?
Çünkü neden? ID'yi de alıyor sonuçta. Ürün içerisinde, aslında sepet içerisinde. O yüzden burada da aynı şekilde ürün ID'si diyebiliriz. Tamam mı? Shopping cart'a geldim. ID'ye göre ürün var mı dedik. Var dedik. Name'ini yaptım. Bunu sildim. Ve print'i diğerine artık update yaptırdım. Evet, gördüğünüz üzere bir sorunumuz yok. Biz sayfayı bir yenileyelim, deneyelim. Mesela 10 tane, ben bunu mesela ne yapacağım? Aslında şu anda güncelliyor. Şöyle bir şey olması lazım. Eğer ürün, mevcut ürün sıfırdan büyükse şu anda üzerine eklemesi gerekiyor ama bir saniye bakalım. Güncellendi. 12 dedi. Güncellemedi sanırım. Evet, bir saniye. Şu var mıyı falan buradan kaldıracağız. Daha demin yaptığımız doğruydu bizim. Row ID olacak buralar. Var mı kısmını kaldırıyorum. Kart kısmında da böyle bir ürün yok gibi bir kısım olmasına gerek yok. Çünkü zaten biz başta bunu zaten kontrol ettik sepete eklerken. Adet burada gelecek. Okey. Bunu sildim. Var mı kısmını kaldırıyorum. Buna da diyorum ki ürün ID. Evet, sayfayı iniyorum. Adeti 12 diyorum. Ne yaptı? Niye güncellemiyor bunu? Cart view'e geliyorum. Şuradan bir şunu bir kapatalım bakalım ne yapıyor. 12 diyorum. Güncelle diyorum. Bakalım ne diyor bana. Yanıt yok diyor. Ürün adet 12 diyor. Tamam. Shopping cart'a geldim. Silmede nasıl yaptık biz bunu? Aa, pardon, pardon, pardon. Şu row ID olacak. Çok özür dilerim. Evet, sayfayı iniyorum. 12 diyorum. Gördüğünüz gibi güncelleme işlemi de çalıştı. Şunu açıyorum tekrar. Tamam. Mesela ben bunu 15 diyorum. Güncelliyorum. Ben buradan artık 15'ten almak istiyorum aslında. Buradan 10 tane demek istiyorum. Gördüğünüz gibi güncelliyor. Aslında mevcut ürünü de göndermek gerekiyor burada. Mevcut ürünü nasıl göndeririz burada? Mesela şu anki ürünümüz, yani şu anki değerimizi nasıl alırız? Örnek veriyorum. Ürün adet. Ürün adet. Şurada bir yere mesela örnek veriyorum. Ne diyelim? Ne diyebiliriz? Data ürün adet diyelim. Mevcut adeti bir çekelim. Tamam mı?
Echo ürün quantity KTY. Tamam. Bir mevcut ürünü adetini çektirelim. Bu burası olsun. Hiç sıkıntı yok. Data ürün adet demeyelim de data mevcut adet diyelim ona. Tamam mı? Data mevcut adet olsun. Ve buraya gelelim, diyelim ki var mevcut adet. Evet. Mevcut adet desin. Ve bir yazdıralım bakalım. Çalışıyor mu sorunsuz şekilde? Mevcut adet. Evet, sayfayı yeniliyorum. Şu an 15 değil mi? Bakın şu an mevcut adeti 15 oldu. Evet. Aslında ben buraya yazdığım değer 15'in üzerine katlanarak gitmesi lazım. 15 artı 15 gibi olması lazım. Ne zaman ki 0 yazılırsa direktman sepetten silinmesi demektir aslında bu. Gerçi 0 yazdığı zaman aslında 0 yazdığı zaman değer belirtin diyor. O yüzden hep hani 1 yazmamız gerekiyor. Mesela şu an 1 yazdım. 1'i güncelledi. Tamam. Ama aslında hani bu mantık da doğru aslında. Yani bu mantık da doğru. Sonuçta ben o ürün adetini ben 1'e indirmek istiyorum şu anda. Bu da doğru. Ama normalde hani görmüşsünüzdür illaki. Şu an bu mantık doğru. Sıkıntı yok. Şu anki yapacağımız kısım ise arttırma ve eksiltme için bölüm var. Ama buna da gerek var mı şu anda? Bence yok gibi. Çünkü neden? Aslında şu anki mevcut adeti yapacağız. Bu sefer buraya artı eksi butonları koymak zorunda kalacağız. O yüzden şu anlık ona gerek yok. Buradan güncellettiğimiz anda ben adetini istediğim gibi güncelliyorum zaten. Hani neden 1 arttırayım ki? Mesela 21 derim buraya, o zaman 21 olur. Tamam mı? Evet. Aynen. Dersimiz burada son bulabilir. Şuradaki mevcut adet kısmını da kaldıralım. Tamam mı? Evet. O hani artı eksi butonları var ya, işte 21 mesela 22'ye yükselt, işte 20'ye indir gibi. O tarz bir şey de olabilirdi. Ama ben böyle yapmayı tercih ettim. Şu an herhangi bir sorun yok. Gördüğünüz gibi sepetteki ürün sayısı belli. Her şey çalışıyor. Umarım sizler için faydalı olur. Tekrar bir ekleyelim bakalım. HV'den 20 tane daha ekledim. Gördüğünüz gibi. Mesela bakın buradan ekleyince üzerine yazıyor. Neden? Çünkü o üründen zaten var. Mesela 20 tane ekledim ya ben buradan. Geldim ben tekrar 20 tane daha ekledim. Bu sefer 40 olacak aynı ürün. Gördünüz mü?
Zaten bunu yapıyor hani CodeIgniter. O yüzden burada sadece ben mesela 50 diye belirttim. Güncelledim. Hop 50 oldu. Bu kadar. İstediğim ürünü sepetten silebiliyorum. İstersem sepete boşaltabiliyorum. Ve tabii ki bunu Bootstrap yaptığımız için tamamıyla responsive bir şekilde döndü. Hatta buradan gördüğünüz gibi. Hatta bayağı bir küçültebiliriz. Gördüğünüz gibi herhangi bir sorun yok. Evet. Şuradan mesela Samsung seçelim. Evet. Gördüğünüz gibi mis gibi çalışıyor sepetimiz. Tamamdır. Dersimizin burada sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve lütfen <laughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı kandiller hepinize. Görüşmek üzere.